Galatasaray Salzburg maçı Avrupa Ligi. Vuruyor Icardi, top ağlarda. Galatasaray 1, Salzburg 0. UEFA Avrupa Ligi maçında Ali Sami Yen'de Galatasaray Salzburg karşısında 1-0 öne geçiyor Icardi ile. İşte Icardi. Salzburg hata. Bir şut, kaleci kurtarıyor Muslera. İyi kurtarıyor Muslera bunu. Bu sefer Salzburg kalecisi kurtarmış. Icardi vuruyor, kaleci kurtarıyor. Salzburg'un beraberlik golü geliyor burada. Topu ağlara gönderiyor. Galatasaray 1, Salzburg 1, Ali Sami Yen'de. UEFA Avrupa Ligi maçı ilginç anlar. Skor 1-1'e geliyor. Salzburg hata. Bir şut dışarıya. Salzburg köşe atış kullanıyor. Bir kafa Muslera. Son anda çıkarmış burada Muslera bu kafayı. Galatasaray 1, Salzburg 1. Ve Safet Susic. Susic vuruyor top ağlarda. Galatasaray 1, Salzburg 2. Ali Sami Yen'de. Salzburg 2-1 öne geçiyor Galatasaray karşısında. Galatasaray'ın sahasında. Ve Zaniolo gol kaçırmış Galatasaray'da. Bakalım serbest vuruş. Orta içeriye. Zaniolo'nun kafası dışarıya. Bu Zaniolo hep böyle yapıyor zaten.
Net pozisyonda Zaniolo topu dışarıya atmış. Bir daha izleyelim Galatasaray'ın serbest vuruşunu. Ceza yayın için orta. Zaniolo'nun kafası dışarıya. Galatasaray 1, Salzburg 2. Ve kaleci kurtarmış 90'da da. Bir şut iyi çıkarmış bunu. Icardi'nin şutunu çıkarmış son saniyelerde Salzburg kalecisi. Maçın skoru Galatasaray 1, Salzburg 2. Galatasaray'ın gol beklentisi 1.3, Salzburg'un gol beklentisi 5.6. Muslera 8.3 ile maçın adamı mı oldu acaba? Ona bir bakalım. Galatasaray'da kaleci mi oldu maçın adamı? Evet, kaleci olmuş öyle görünüyor. Çünkü Fernando 7.9 almış Salzburg'da. Daha aşağılarda var mı? Yok. Evet, Muslera maçın adamı.